Çınar sen ne oynuyorsun? Arabalarını dizmişsin. Ne yapacağız şimdi anneciğim? Burada bir kutu görüyorum. Acaba bu nedir? Sana bunu kim almış böyle? <laughs> Fatih amcam mı almış?
Nerede?
Çok güzel görünüyor anneciğim. Açalım mı? Hadi bakalım gel. Gel açalım. Ah.
Anne, anne onu da durdu.
Gel gel bir bunu açalım gel. Burada neler var? Düğmeli, ışıklı, kocaman bir kamyon. Çek bakalım. Hadi çek. Evet, asıl anneciğim. Asıl asıl asıl. Evet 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 çek. Çek. Çek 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 çek. Aferin. Aa, çok güzel Çınar. Bu ne? Ay. Çınar. Her yerinden sesler çıkıyor. Işıkları yandı. Bu ne anneciğim böyle? Ne kadar güzel bir oyuncak almış. Aa, yok bir daha koymayalım. Gel oyun oynayalım sonra koyarız kutusuna. Aa, çok güzel. Ay bakayım. Oo, harikaymış anneciğim bu kamyon. Damperli kamyon. Hem de çok güzel sesi çıkıyor aşkım. Sen beğendin mi? Çok tatlı anneciğim. Turuncu kasa yükleyelim kasalı kamyonumuza. Ay Çınar. Çöp kovalarını da mı yüklüyorsun anneciğim? Çöp kovanın bir tanesi çöp kamyonun arkasında takılı kalmış.
Nerede?
Evet. Çöp var mı içinde? Çöpleri evimize niye döktün anneciğim? Kamyonun içine koysana. Ne yapıyorsun şimdi? Oo, kamyonu yüklüyoruz. Ne yapacağız bu arabaları buraya yükleyip?
Güzel.
Yükleyeceğiz, tamam. Koy bakalım. Ne koyuyorsun şimdi? Onları da söyle bana o zaman. Bütün küçük arabalarını toplamışsın. Kamyona mı yüklemek istedin? Hmm, peki. Senin başka kamyonun yok mu? Öbür kamyonların nerede?
Dondu.
Salonda. Aa, e gidip getirelim mi? E hadi kalk bakalım.
Tamam, devrilmiş onlar, düzelttik. Onu da düzelttik. E gel bakalım hadi. Ben sanki babaannen nerede bıraktın diye hatırlıyorum ama bir gidip bakalım. Yürü bakalım. Nerede? Yok mu? Aa, bir tek taş kamyonu burada. Öbür bütün kamyonların babaannende kalmış. Olsun, gel onu getir. Onu da yükleyelim. Traktörlerin var, onu da yükleriz. Önemli değil anneciğim. Hadi gel. Evet. Büyük kamyon, küçük kamyon, bir tane daha büyük kamyon. Babaannen nerede kalmış? Biz şimdi bu iki kamyona yükleyelim. Ne dersin? Olur mu Çınar? E hadi yükle bakalım. Nereye gidiyorsun? Çınar nereye? Aa, Çınar nereye? Ha, Yuppi kamyonunu da mı alacaksın? Tamam. Ay ay ay, Yuppi kamyonuna arabalar mı girecek şimdi? E tamam, hadi bakalım nasıl bir oyun olacak, ben çok merak ettim. Başka ne getiriyorsun?
Onları da dadı.
Onlar orada kalacak anneciğim. Oyun hamuru onlar. Daha sonra oynayacağız. Şimdi açmayalım oyun hamurlarını. Hadi gel biz kamyonumuza arabaları yükleyelim. Gel anneciğim.
Aa, dondu.
Hayır, şu anda olmaz. Oyun hamurları sonra.
Ana dondu.
Hayır, <laughs> açmayacağım şu anda. Ama kamyonuna yükleyebilirsin. Ah.
Ana.
Kamyona yükleyelim bunları da. Sonra oynamak için kamyonumuza yükleyelim. Evet. Hı.
Ama
Efendim.
ona yine de dondu da.
Evet, turuncu da var. Senin sevdiğin renkleri aldım ben.
Aç.
Doldu mu kamyon? Aa, öbür arabaların dışarıda kalmış anneciğim. Bozulan arabalarını tamire götürelim. Yükle bakalım kamyonlarına. Senin bir tane çekicin vardı. Çekicin nerede? Cihan abin almıştı çekiciyi. Hadi onu da bulalım. Bakalım çekicisi neredeymiş? Ah, orada.
Hadi yürü bakalım. Çekiciye de yükleyelim biraz bozulan arabaları. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Çınar'ımın arabaları bozulmuş. Hepsi böyle otoparkta terk edilmiş. Şimdi çekiciye ve kamyona yükleyip tamirhaneye götüreceğiz. Sonra arabaları da yıkayacağız. Tertemiz olacaklar ve sağlam olacaklar. Hadi bakalım. Çekiciyi birleştir. En çok bozulanlar hangisi ise çekiciye onları yükle. Diğerlerini de büyük kamyona.
Anne.
Efendim.
Ulan anne.
Evet, onlar hamur anneciğim. Oyun hamuru. Oyun hamuru oynayacağız biz birazdan merdaneyle. Bıçakla böyle oyuncak bıçağımız var. Keseceğiz. Oyun hamuru oynayacağız değil mi? Evet ama şimdi arabalarımızı tamirhaneye götürelim.
Dede.
Hadi bakalım. Kapağı açılmış bak, açılmış. Geri geri gel buraya doğru. Yükleyelim hadi. Geri geri gel. Deyit deyit yapıyor mu onlar geri geri gelirken? Ses çıkıyor mu o çekiciden?
Ondan.
Aa, sadece kamyondan ses çıkıyor. E hadi gel. Döküyor musun? Ha, yükleyeceğiz. Tamam, hadi yükle bakalım. Tamam, orada dursun. Ben başlıyorum yüklemeye. İlk önce bunları yükleyeceğim anneciğim. Bunlar bozulmuş, çoktandır burada bekliyorlar böyle. Tek tek yükleyeyim ben en iyisi. Hmm, biçer döveri de yükleyeyim. Bu polis arabalarını da yükleyeyim. Bunu da. E sen de yardım etmeyecek misin? E hadi sen de yükle bakalım, gel. Gel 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 gel. Otur bakalım buraya. Çekiciyi yükle, kepçeyi yükle. Evet. Bakalım başka. Ben dedenin arabasını da yükleyeyim. O da bozulmuş. Küçük beton arabam da bozulmuş. Benim en sevdiğim açık kamyonet de bozulmuş. Hadi bakalım. Onu da koy. Onu da koy anneciğim. O da bozulmuş. Evet. Başka? Evet. Gri spor araba. Onlar hep bozulmuş ya. Biz hemen tamir edelim onları. Al bunu da.
Al bunu da. Bak bunun burası kırılmış. Yarısı yok. Sepetli vinç. Bunu da al anneciğim. Doldur kamyonun kasasına.
O.
Aa, nerede o?
Anne nerede?
<laughs> Evet, babaannen nerede? Kayboldu. Koltuğun altındadır belki. Koltukları çekince buluruz anneciğim. Ah. Bunu da koy.
A, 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 ada.
Evet, koltuğun <laughs> altında kaldı.
A, ada.
Evet, altta. Hı hı. Sen bir yerlere sıkıştırmışsın, biz de bulamadık. Bak bu da yok. Bu da kırılmış. Onu kim kırdı?
Ne?
Nar tabii ki hepsini Nar kırdı. Al bakalım bunu da. Amca dedenin arabası. Al bakalım Cihan abinin arabası. Al bakalım. Bu kimin arabası?
Nerede?
Teyzen. Bu kimin arabası?
Nerede?
Evet. Bu ne?
No, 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 no.
Çöl kamyonu. Bu ne?
No, no, no.
<laughs> Evet. Bu kimin arabası?
Annenin.
Evet. Bu kimin arabası?
Rüyavın.
Gül ablanın. Bu kimin arabası?
An.
Narınmış. Bu kimin arabası?
Baban.
Babanın. Bu ne?
İderin nenenin.
Evet, itfaiye sepetli vinç. Peki peki peki. Bu ne?
Tek tek.
Tak tak. Bu ne anneciğim?
Açı.
Hot Wheels. Bu ne? Ham ham yapıyor bu böyle. Ham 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 ham. <laughs> Kuruyoruz biz bunu böyle. Hadi gel kuralım mı? Tahtada kuralım mı bir buna bakalım. Hadi bir kur tahtada, çok merak ettim. Nasıl ham ham yapıyor?
Ha, o
Bunu da koyalım. Bu ne?
Gördü dedi.
Kar küreyici. Bir kova eşya buldum. Bu ne? Bakalım mı bunlar ne? Dök bakayım. <gasps> Kürek, trafik levhalarından böyle, inşaat araçlarından, kovadan tutun her şey var. Kazmamız kaybolmuş. Sanırım o da koltuğun altında kaldı. Anneciğim ben şunu kurmak istiyorum. Çok merak ettim. Bir dakika. Ay bu çok komik bir şey. Çınar bundan hep korkuyor. Kuralım bir şöyle. Bakalım nasıl. Ay, ay gidiyor. <laughs> Çınar koltuğun altına gitti. Masanın altında. Orada kaldı. Kim alacak şimdi onu oradan?
Ha.
E hadi al bakalım.
Anne.
Anne oraya nasıl girsin?
<laughs>
Nine.
Kim girecek? Nar girecek. Hadi gir al bakalım çabuk. Emekleyerek gir onun altına. Onu al çık. Ne dersin?
Anne.
Anne. <laughs> Tamam o zaman anne alsın. O zaman biz hoşça kal diyelim mi? Hadi bay bay çocuklar. Hoşça kalın. Çınar size bay bay yapıyor. Bay bay. Anneciğim çöplerin var şurada. Çöplerini toplamamışsın. Hadi topla onları.